Hayırdır lan? Toplu sünnet mi var ha?
Hakikaten ha. Cuma namazı saatinde şadırvana gelmiş gibiyim. Bu ne kalabalık lan?
Bak benim de burnuma sıcak halk ekmek kokusu geldi. Koşullu refleks işte. Ne zaman böyle bir kalabalık görsem burnuma o koku gelir.
Oh, vallahi benim burnuma da kurban pazarı kokusu geldi lan. Besili inek, tezek, saman, oh mis.
Ha anasını satayım, sanki ömürleri ekmek kuyruğunda, şadırvanda kurban seçmekte geçti ha bu pezevenklerin ömrü. Ulan hiçbiriniz bar kuyruğuna girmediniz mi lan?
Kardeşim, ben bara gittiğim zaman mekan sahibi beni kapıda karşılar. Benim kuyrukla tek alakam Kurban Bayramı'nda olur, yağlı olur.
Kolektif şuurun eş anlamlısı.
Ay ne lan? Kelimenin kökü kol.
Şimdi kolektif şuur, insanlar kendilerini iyi hissetsin diye uydurulmuştur. Aslında yoktur ama var gibi yapılır. Herkes bilir ama gören kimse yoktur. Demokrasi gibi bir şey. Anladın?
Ne oldu? Mutlu oldun mu? Başın göğe erdi mi? Ulan sen ekran yüzüsün. 55 ekran tüplü televizyon. Kareli, köşeleri kocaman. Kafaya bak! Sanki Sünger Bob'un gövdesi. Sen niye mesaj verip duruyorsun lan? Yakacak mısın bizi oğlum?
Ya Ahmetciğim herkes Salih abin değil ki 16'ya 9 white skin'e küt diye otursun, kadrajı doldursun.
Bak böyle Salih abi gibi boş konuş oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Yakacak mısın sen bizi ya?
Çocuklar, beni bu önemli günümde yalnız bırakmadığınız için ne kadar teşekkür etsem azdır.
Rüstem abi senin bugün yedin çıktı abi. Adettendir. Sen öldün ya. Senin yedin de böyle mevlüt okutuluyor. Tavuklu pilav dağıtılıyor.
Vallahi biz biraz pikniğe çevirdik olayı, idare et. Ama seni ne kadar sevdiğimizi anla.
Sizin de yedinizde küçük tüp getirip menemen yapanlarınız bol olsun. Darısı başınıza.
Onur, damatlığını çıkarsana oğlum.
Ama içimi sıçkan giymiyorum ben.
Onu demiyorum lan. Düğünden önce damatlık giymek düğüne husumet getirir. Ayrıca bu sünnet düğünü değil oğlum. Kirven seni yakalayana kadar aynı kostümde gezmek zorunda değilsin. Öğretmediler mi lan sana bunları? Anan baban yok mu lan senin?
Yok abi dur. Şaka şaka. <laughs> Şaka şaka.
Sen... Sünnetin var mı lan senin?
Yok abi kesin yoktur.
Özür.
Abi sen beni yanlış anladın ya.
Sen belanız.
Oğlum ilk defa böyle şeyler senin başına geliyor ya. Senin kaderin bu abi. Kaderin bunun üzerine kurulu senin.
Daha dünya gibi yemedim ben. Dünyası bulamıyorum. Dünya rezil olmayayım. Arkadan bakan yaram oluyor.
Nazar çıktı, nazar. İyi oldu. Oturun lan. Ne bakıyorsunuz? Oturun.
Münir, bir şarkı söyle oğlum ama şöyle içli bir şarkı olsun. Madem ömrümün yedisi, günün anlam ve önemini de gözet.
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda yedi verenler ah, aşıklar koklasınlar.
Sus lan! Duygusuz p.zevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan? Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Başucumda biter yedi verenler ah.
Aşıklar koklasınlar.
Lan bir sus!
Hayatın olmuş işler güçler.